Üçüncü part yaptık. Hala bu İsmet akıllanmadı. Bak şimdi şu, bir tane delikten geçebiliyor bu değil mi? Şu bunu kıracağım tabağa. Masayı kıracağım. Masa olarak kullanıyoruz da artık. Benim evimde ben bir şey yapacağım. Geç artık. Evet yat yatağa. Tamam. Olduğunu kıracağım. Ve bunu koyacağım. Bunu aldık mı? Aldık be. Yes! Meşe kütüğü. İsmet. Dünyada çok yoruluyor. Orada yorulmak istiyorum. Geç İsmet. Hmm. Bu zaman yapacağım. Şöyle yapacağım. İsmet'e de diyeceğim. İsmet geç artık. İsmet geçmiyor iki saattir. Ben de şöyle bir şey yapacağım. İsmet artık geçebiliyorsan geç hadi. Geçebiliyorsan geç. Korumak için bak. Seni korumak için. İsmet hadi. Geç İsmet. Tamam geç. O da diyorum artık ya. Bu akşam neden bizim bize geçtiler bunlar? Bunlar Mehmet. Şu cam kapalı değil. İsmet dur İsmet. İsmet çekil. Ama İsmet! Bak sana vurmak istemiyorum. İsmet. İsmet! Vursam şimdi ölecek. İsmet geç özel yerime dokun. İsmet. Çok yoruldum artık uyu. Ben sana yapacağını bilirim. Bekle İsmet sen. Şunu kıracağım. Şunu kıracağım ya da. Şunu şu an kırıyorum. Geri alacağım. İsmet tam oraya geçtiğinde kapatacağım artık. Yeter. Tam bu İsmet'ten ya. Hep hareket ediyorsun artık İsmet. Kapattım artık burada. Dur sen. Ben seni geri alırım artık. Sabah olunca. Zaten o kazamayacağına göre. Zaten o kaçamaz. Odun da kıramıyor. Ben rahatladım şimdi o. Şunu şuraya koyayım. Yoruldum İsmet, uyutmaktan başka hiçbir şey yapmadım. Bunu taş yapalım. Kıralım alalım.
Şuraya koysak. İsmet artık hiç görmüyor. İsmet artık uyur işte orada. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Üçüncü part yaptık. Uyuyamıyoruz bakın. Uyusak, uyuyabilsek şu an aslında oyuna devam edecektim. Ama uyuyamadığım için iki saattir bunda da konuşuyorum köylüyle. İsmet koydum adını. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bye. Bye. Belki Brawl Stars videosu ya da P U B G videosu çekerim. Ya da F C Mobile. Bye bye. Ya da Çarpan Bye bye.